TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlerle deneme çözümlerine devam ediyoruz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz diyoruz ve hemen başlıyoruz birinci sorumuzla. Aşağıda iki farklı pastanede üretilen iki farklı kurabiyeye ait bilgiler verilmiştir. A ve B pastaneleri gram cinsinden eşit miktarda un kullanarak tam sayıda tepside kurabiye imal ediyorlar. A pastanesi cevizli kurabiyenin tanesini yetmiş beş kuruşa, B pastanesi ise zencefilli kurabiyenin tanesini altmış kuruşa satıyor. Çok güzel. Her iki pastanenin de kullandıkları un miktarının beş kilogramdan az olduğu bir, bir günde her iki pastane de tüm kurabiyeleri satarsa elde ettikleri gelirler arasındaki fark en fazla kaç lira olur demiş bakın. Sorumuza baktığımız zaman EBOB EKOK sorusu olduğunu hemen anlıyoruz. İki pastanede eşit miktarda un kullanacak. Un miktarlarının eşit olması demek bize şunu anlatıyor. Demek ki biz un miktarlarının ekokunu bulacağız. Yani dört yüz seksen ile altı yüzün ekokunu bulacağız. dört yüz seksen ile altı yüzün ekokunu hemen hızlı bir şekilde bulursak, bakın şöyle bir şey yapalım. Direkt ikisini de altmışa bölelim. altmışa bölersem sekiz, altmışa bölersem on, ikiye bölerim beş, dört, beş beşe bölünür bir, dört dörde bölünür bir. Ekoku bulurken direkt istediğimiz sayıdan bölmeye başlayabiliriz. Bunları çarparsak yüz yirmi, altı yüz ve dört ile çarptık iki bin dört yüz. iki bin dört yüz olarak bulduk. iki bin dört yüz gram. Ama beş kilogramdan az olacak ve aradaki farkın en fazla olmasını istiyor. Dolayısıyla iki bin dört yüzün katını alırım ki beş kilogramdan az olacak şekilde ayarlayayım. iki bin dört yüzün iki katını alırım. dört bin sekiz yüz gram olur. beş kilogramdan az mı? Az. üç ile çarpsam beş kiloyu geçerim. O halde dört bin sekiz yüz gram olacak un miktarları. Peki cevizli kurabiyenin bir tepsisinde dört yüz seksen gram varsa dört bin sekiz yüz gramla ne yaparım? on tepsi elde ederim. Zencefilli kurabiyenin bir tepsisi için altı yüz gram kullanıyorsam dört bin sekiz yüz gramla dört bin sekiz yüzü altıya bölerim. sekiz tepsi yaparım. Şimdi aşağı iniyorum. Bakın cevizli kurabiyenin bir tepsisinde on iki adet varmış. Cevizli kurabiye on tepsi. Dolayısıyla on iki çarpı on, yüz yirmi tane cevizli kurabiye elde ederim. Zencefilli kurabiyeden de bir tepside on dört adet varmış. on dört çarpı sekiz tepsi, on dört çarpı sekiz de yüz on iki adet olur. Kaçar tane yapıldığını buldum en fazla. Şimdi ne yapıyorum? Fiyatlarını buluyorum. Cevizli kurabiyenin tanesi yetmiş beş kuruştu. yüz yirmi ile yetmiş beşi çarparsam dokuz bin kuruş olduğunu görürüm. dokuz bin kuruş da doksan liradır. yüze bölerim çünkü. Geliyorum zencefilli kurabiye tanesi altmış kuruş. yüz on iki tane var. yüz on iki ile altmışı çarparım.
Bu da yüz yüz on iki çarpı altı derim. altı yüz yetmiş iki olur. Bir de sıfırım var. altı bin yedi yüz yirmi kuruş. Bunu da liraya çevirirsem altmış yedi lira yirmi kuruş olur. Aradaki farkı sorduğu için bana doksan liradan altmış yedi lira yirmi kuruşu çıkarırsam seksen kuruş kalması gerekir küsuratında. Şıklara baktığım zaman A ve D var. Ama şuradan bir elde verdiğim için burada dokuzdan yedi çıktı. iki kalması lazım. Yani yirmi iki seksen olur. Cevap D şıkkı olur. Evet, güzel bir ekok sorusuydu. Geliyoruz ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da sanırım evet asal çarpanlarla ilgili bir soru var. Türkçe öğretmeni Serhun Bey sınıfındaki öğrencilerden isimlerindeki harflere karşılık gelen sayıların toplamının asal çarpanlarının çarpımı kadar sayfa kitap okumalarını istiyor. Böylece hem öğrencilerinin bu hesabı yaparak matematik bilgisinin pekişmesini hem de kitap okuyarak sınav başarılarını artırmayı hedefliyor. Örneğin Ali bu hesabı şu şekilde yapıyormuş. Bakın A birinci harf bir, L on beşinci harf on beş, I on ikinci harf on iki topladı yirmi sekiz. yirmi sekizin asal çarpanları iki ve yedi. Asal çarpanları birbiriyle çarpıyor. iki kere yedi on dört. Demek ki Ali on dört sayfa okuyormuş. Verilen bilgilere göre sınıfın ilk iki sırasında oturan Ahmet, Ayberk, Arda ve Hatice'nin günlük okumaları gereken sayfa sayıları toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Önce Ahmet için bakalım. Ahmet'in harflerine bakıyoruz. A bir. Toplayarak gidelim. H on etti on bir. M on altı etti yirmi yedi. E altı etti otuz üç. T yirmi dört, yirmi dört, otuz üç, elli yedi. Demek ki Ahmet'in toplamı elli yedi etti. elli yedinin asal çarpanları üç ve on dokuzdur. Bunları birbiriyle çarparsak tekrar elli yedi olur. Demek ki Ahmet elli yedi sayfa okuyacak. Güzel. Geldik Ayberk'e. Ayberk'in harflerindeki rakamları topluyoruz. Karşılık gelen sayıları daha doğrusu. A bir, Y yirmi sekiz etti yirmi dokuz, B iki etti otuz bir, E altı etti otuz yedi, R'ye geçiyorum otuz yedi, yirmi bir daha elli sekiz, K'ye geçiyorum on dört, yetmiş iki. yetmiş ikinin asal çarpanları iki ve üçtür. Yaparsanız görürsünüz. O halde Ayberk de iki kere üç, altı sayfa okuyacak. Arda'ya geliyorum. Arda'nın iki tane A harfi var. bir, bir daha iki. R'ye bakıyorum yirmi bir, yirmi bir, iki daha yirmi üç. D'ye bakıyorum beş daha yirmi sekiz. yirmi sekiz A Ali'de de yirmi sekiz çıkmıştı. O halde bunu yapmama gerek yok. Arda'nın da on dört sayfa okuduğunu buluyorum. Çünkü Ali ile Arda aynı sayı çıktı. Hatice'ye bakıyorum. Hatice'nin H'si on, A'sı bir, on bir, T'sine bakıyorum yirmi dört, etti otuz beş, İ'ye bakıyorum on iki, kırk yedi, C'ye bakıyorum üç, elli, E'ye bakıyorum altı, elli altı. elli altının asal çarpanları da yirmi sekiz ile aynıdır. Bakın iki, yirmi sekiz, iki ve yedidir. Yani iki kere yedi on dört. on dört sayfada Hatice okur.
Bunların hepsini toplarsam bakın on dört, altı daha yirmi, yirmi, elli yedi daha yetmiş yedi, yetmiş yedi, on dört daha doksan bir, yani cevabımın C olduğunu görürüm. Evet, bu da şifreleme sorusu gibiydi. Asal çarpanları kullandık. Geldik üçüncü sorumuza. A doğal sayısının asal çarpanlarının toplamı ka-, kare içinde A olarak toplanır. Bakın asal çarpanlarının toplamı. Örneğin on iki sayısının asal çarpanlarının iki ve üç olduğundan bu beşe eşitmiş. Çok güzel. Kare içinde A eşittir dokuz eşitliğini sağlayan iki basamaklı A doğal sayılarının toplamı kaçtır? Bakın. Bir kere asal çarpanların toplamı dokuz ise bu çarpanlar iki ve yediden başkası olamaz. iki, yedi daha dokuz. Başka asal sayılar olabilir mi? Hayır, olamaz. Dolayısıyla A sayısının asal çarpanları iki ve yedi olacak. Birer, birer tane iki ve birer tane yedi olsa iki kere yedi A on dört olabilir. ikinin karesi olsa yedi olsa, bakın iki ve yedi dışında asal çarpan olmayacak. ikinin karesi çarpı yedi olabilir. ikinin karesi dört, dört kere yedi yirmi sekiz. Demek ki A yirmi sekiz de olabilir. iki basamaklı olma şartına da uymam gerekiyor. A'yı, e, ikinin küpü çarpı yedi yapsam sekiz çarpı yedi, evet bu da uygun. elli altı da olur. ikinin dördüncüsü çarpı yedi desem on altı kere yedi yüz on iki olur. Olmaz. dört basamağa çıktık. üç basamağa çıktık. Olmadı. O halde ikinin dördüncüsüne geçemiyorum. Bir de iki çarpı yedinin karesine bakıyorum. Çünkü yedinin karesi büyük. kırk dokuz. iki ile çarptım. doksan sekiz. Evet, bu da oldu. iki basamaklı. Ama iki çarpı yedinin küpüne geçersem sayı çok büyür. Dolayısıyla ben A yerine iki basamaklı on dört, yirmi sekiz, elli altı ve doksan sekiz yazabilirim. Bunların toplamı dediği için topluyorum. sekiz, altı daha on dört, on dört, sekiz daha yirmi iki, dört daha altı. Birler basamağı altı olacak. Zaten doksan sekiz de seksen dörtten büyük olduğu için cevabın C olduğunu hemen görebilirim. Evet, burada da asal çarpanlar ve istenen kurallara uygun hareket etmemiz gerekiyor. Şurayı bir silelim, temizleyelim. Yayınımız devam ediyor. Umarım faydalanıyorsunuz. Durdurup çözmeye çalışın soruları. Geldik dördüncü sorumuza. Üçgen içinde y, y tane y'nin çarpımı, kare içinde y, y tane y'nin toplamı işlemleri tanımlanıyor. Buna göre, buna göre beş üzeri üçgen içinde üç çarpı iki üzeri kare içinde beş işleminin sonucu kaç basamaklı bir sayıdır? Evet. Öncelikle üçgen içinde üçün sonucu ne olur? Bakıyoruz. Y üç tane üçün çarpımı bir, iki, üç. üç tane üçü çarparsam yirmi yedi olur. Burası beş üssü yirmi yedi oldu. iki üssü kare içinde beş. Kare içinde beş ne demek? beş tane beşin toplamı. Yani beş artı beş artı beş artı beş artı beş artı beş. Yani yirmi beş. Bu da iki üssü yirmi beş olur. Bu sayının kaç basamaklı olduğunu bulmak için şu ta- taktiği kullanıyorum. beş ve ikilerden on üssüye gitmeye çalışıyorum. beşler fazla yirmi yedi tane, ikiler az yirmi beş tane. Ne yapıyorum? Ee, fazla olan beşi az olana göre parçalıyorum. Yani beş üzeri iki çarpı beş üzeri yirmi beş olarak parçalıyorum. Bir de iki üssü yirmi beş var yanında.
Yazıyorum. Şurada beş üssü yirmi beş ile iki üssü yirmi beşin çarpımı on üssü yirmi beş olur. beşin karesi de yirmi beştir. yirmi beş çarpı on üssü yirmi beş ne demek? yirmi beşin yanında yirmi beş tane sıfır var demek. yirmi beş tane sıfır gelirse buradan yirmi beş sıfır, başta da iki ve beş rakamları var. Toplamda yirmi yedi basamaklı olduğunu bulmuş olurum. Geldim beşinci soruya. Nil öğretmen x üzeri dört eksi on altı cebirsel ifadesinin çarpanlarını Yusuf, Sude, Naz, Filiz isimli öğrencilerinden tahtaya çizdiği çarpan ağacına yazmalarını istemiştir. Buna göre çarpan ağacına yazılan çarpanlardan yanlış olanı hangi öğrenci yazmıştır? Bakın x üzeri dört eksi on altıya baktığım zaman iki kare farkı olduğunu anlarım. X üzeri dört neyin karesidir? X karenin. on altı neyin karesidir? dördün. O halde bunun açılımı x kare eksi dört çarpı x kare artı dört olmalıdır. Şimdi bakıyorum Sude'ye ne yapmış? X kare eksi ikinin karesi yani x kare eksi dört yazmış. Doğru yazmış ama Yusuf'a bakıyorum, bakın ne yazmış? X kare artı iki yazmış. Ne yazması lazımdı? X kare artı dört yazması lazımdı. Dolayısıyla Yusuf'un yazdığının yanlış olduğunu hemen ilk dallanmada buluyorum. Şurasını da bir kontrol edelim. X kare eksi dört de iki kare farkıdır. X eksi iki ve x artı iki diye ayrılır. Bunlar da doğru. Sude de doğru. Dolayısıyla Yusuf'un yaptığı yanlış olmuş olur. Geldim altıncı soruma. Esra örgü bebek yapıp internet üzerinden satış yapmaktadır. Çok güzel bir bebek örebilmek için ihtiyacı olan ip renkleri ve miktarları aşağıda verilmiştir. Esra'nın ip stoğunda bulunan iplerin miktarları verilmiş. Evet, oraları okumuyorum hızlıca geçmek için. Buna göre Esra stoğundaki malzemelerle en fazla kaç tane örgü bebek örebilir? Bakın. Şimdi elindeki sarı ip miktarı üç üzeri yirmiymiş. Bir bebek için üç üzeri dört metre kullanıyormuş. Birimler aynı, bakın dikkat edin, metre metre şeklinde. E, üç üzeri dört metre ipten ip kullanarak üç üzeri yirmi metre ip ile kaç tane bebek örebilir? üç üzeri yirmiyi üç üzeri dörde bölerim. Üstler çıkarılır bölmede. üç üzeri on altı bebeğe yetecek kadar sarı ipi varmış. Beyaz ipe bakıyorum. üç üzeri otuz beş metre ipi varmış. Bir bebek için üç üzeri yedi kullanıyor. üç üzeri otuz beşi üç üzeri yediye bölerim. üç üzeri yirmi sekiz bebeğe yetecek kadar beyaz ipi var. Pembe için de aynı şeyi yapıyorum. üç üzeri on yediyi üç üzeri üçe bölüyorum. üç üzeri on dört bebeğe yetecek kadar pembe ipi var. Mavi ipe bakıyorum. Elindeki ip miktarı, kullandığı ip miktarı bölüyorum. üç üzeri yirmi sekiz, üç üzeri beşe bölüyorum. Çıkarıyorum üstleri. üç üzeri yirmi üç bebeğe yetecek kadar mavi ipi var. En sonda siyah ipe bakıyorum. üç üzeri onu üçe bölüyorum. Yani üç üssü bir demek bu. Buradan da üç üzeri dokuz olur. Şimdi bakın, siyah ip üç üzeri dokuz bebeğe yetecek kadar var. üç üzeri dokuzdan fazla olan bebeklere siyah ipi yetmeyecek. Dolayısıyla en fazla üç üzeri dokuz tane bebeğe yetecek kadar ne yapabilir? İp kullanabilir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur.
Evet, geldim yedinci sorumuza. Bütün canlılar için yaşam kaynağı olan suyun israf edilmeden verimli kullanılması için yirmi iki Mart Dünya Su Günü'nde insanlarda farkındalık oluşturmak için bazı derneklerin yaptığı araştırmalar bir televizyon programında yayınlanmıştır. Devlet Su İşleri'nin istatistiklerine göre ülkemizde yıllık kişi başı su tüketimi miktarı yaklaşık bin beş yüz doksan metreküp civarındadır. Yaklaşık, buraya dikkat ediyoruz. seksen bir milyon nüfusun olduğu ülkemizde toplam yıllık su miktarının yüzde yirmisinin israf edildiğini ısrarla söyleyen Hulusi Bey, böyle giderse ciddi su sıkıntısı çekileceğini belirtmiştir. Evet, maalesef doğruluk payı çok fazla. Buna göre Hulusi Bey'in iddia ettiği bir yıllık su israfının yaklaşık metreküp cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın buraya dikkat edeceğiniz hususlardan biri. Yaklaşık, diğeri de bilimsel. Bilimsel gösterimi biliyoruz. A çarpı on üssü N şeklinde yazılacak ve baştaki A çarpanı birden ona kadar olacak. on hariç. Evet, bakıyoruz bin beş yüz doksan metreküp ne yapıyor? seksen bir milyon, yüzde yirmisi israf oluyor. Bakın bin beş yüz doksan metreküpü yaklaşık dediği için bin altı yüz olarak düşünelim. Çünkü yaklaşık diyor bakın burada, buna dikkat edelim. bin altı yüz olarak düşünelim. bin altı yüzün yüzde yirmisini israf edelim. bin altı yüzün yüzde yirmisi israf edilirse ne olur? Ee, bin altı yüzü beşe böleriz. yüzde yirmi beşe böl demek. üç yüz yirmi metreküp. Demek ki kişi başı üç yüz yirmi metreküp su israf ediliyormuş. Peki ülkemizde kaç insan var? seksen bir milyon. Yani seksen bir çarpı on üzeri altı. Kişi başı da üç yüz yirmi metreküp olarak yaklaşık olarak yuvarlasak üç yüz yirmi ile seksen bir çarpı on üzeri altıyı çarpacağız. üç yüz yirminin sıfırını da on üzeri altıya verelim. on üzeri yedi olsun. Ne yapacağız? otuz iki ile seksen biri çarpacağız. otuz iki ile de seksen biri değil de otuz iki ile sekseni çarpalım. Yuvarlıyoruz. Bakın yaklaşık sonuçlardan gidiyoruz hep. Çarparsam sekiz kere iki on altı, elde var bir, sekiz kere üç yirmi dört, bir de elde yirmi beş. Ne oldu? yirmi beş tam onda altı çarpı on üzeri e, bakıyorum. Evet, on üzeri yedi mi oldu? Yanlışlık yapmadım umarım. yirmi beş çarpı altı on üzeri yedi. Bunun da bir basamağını kaydırırsam bakın iki virgül elli altı çarpı on üzeri sekiz olur. Bir yanlışlık yapmadım umarım. seksen bir milyon seksen bir çarpı on üzeri altı. seksen bir ile otuz ikiyi çarptım. Şurada bir sıfırı unuttum. Evet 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 bir sıfır daha var. Onu unuttum. Evet, siz sakın unutmayın. iki bin beş yüz altmış olacak orası. Bir sıfır daha var. iki bin beş yüz altmış çarpı on üzeri yedi olacak. Virgülleri kaydırıyorum bakın. bir, iki, üç. iki virgül elli altı çarpı on üzeri on oldu. Dikkat ederseniz bu iki virgül elli altıyı da yuvarlarsam iki virgül altıya yuvarlarım. Çünkü bakın burada yaklaşık sonuç diyor.
iki virgül altı çarpı on üzeri on olur. Yani cevabımız D şıkkı olur. Yaklaşık sonuç dediği için sorudaki sayıları yuvarlıyorum. Yani bir üst basamağı ya da bir küçük basamağı yuvarlanmış hali, ona göre cevabı buluyorum. Cevabım da D çıkıyor. Şöyle biraz küçültelim soruyu. Evet, sorumuzu okuyalım. Yandaki daire grafiğinde bir mağazanın toplam kazancının pantolon, gömlek, ceket, kravat, çorap ürünlerine göre dağılımı verilmiştir. Buna göre bu verilerin sütun grafiğindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın. Şimdi derecelere bakıyorum. Öncelikle şu ceketin kaç derece olduğunu bir bulalım. yüz yirmi, altmış daha yüz seksen, yetmiş iki, on sekiz daha doksan, iki yüz yetmiş eder. Buraya da doksan derece kalır. Şimdi yeşil renkli olan pantolon en yüksek olmalı. Bütün şıklara bakıyorum. En yüksek doğru. Pantolon yüz yirmi, çorap altmış derece. Dikkat ederseniz pantolon çorap birbirinin yarısı olması lazım. A şıkkına bakıyorum. on dört, çorap sekiz. Yarısı mı? Hayır. A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. Pantolon kırk iki, çorap yirmi dördün biraz altında, kaç olduğu belli değil. Yarısı olabilir. Bunu elemiyorum. Geçiyorum C'ye. Pantolon sekiz, çorap dört, yarısı olabilir. D şıkkına bakıyorum. Pantolon kırk, çorap on beş, yarısı değil. D'yi de eliyorum. Aynı zamanda bu renklere baktığınız zaman pantolon en çok, kravat en az olmalı. Pantolon en çok, kravat en az mı? Evet, ikisinde de öyle. Devam ediyorum. Devam ediyorum bakın. doksan derece e, ceketin çoraptan fazla olması lazım. Ceket çoraptan fazla fazla. Evet, çok güzel. Devam ediyorum. Başka ne olabilir? Şuradaki sıralamalara bakıyorum. Evet, ikinci sırada gömlek olması mı lazım? Hayır, ikinci sırada ceket olması lazım. Yani pantolondan sonra en çok ceketin satılması lazım. Ama C şıkkında bakın gömlek ceketten daha fazla satılmış. C'yi de buradan eliyorum. Cevabımın B olduğunu hemen görüyorum. Dereceler arasındaki sıralama ve oran neyse sütun grafiğinde de aynı oranı bulmaya çalışıyorum. Cevabımın B olduğunu görüyorum. Geldim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda Şeyma'nın on santimetre uzunluğundaki cetveli kırılmıştır. Şeyma cetvelini aşağıdaki görselde olduğu gibi kırıldığı yerden yapıştırmıştır. Buna göre Şeyma'nın kırmızı çizgi ile belirlediği A noktasının değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın A noktasına bakarsanız yedi ile sekizin arasında bir mesafe değeri, sayı değeri. O zaman yedi karekök kırk dokuz demek, sekiz de karekök altmış dört demek. Dolayısıyla A noktasının değeri karekök kırk dokuz ve karekök altmış dört arasında olması lazım. Buradan da cevabın hemen C olduğunu görüyoruz.
Geldik bugünkü videomuzun son sorusuna, onuncu sorusuna. Kareköklü sayılarla ilgili bir soru. Bilgileri biliyoruz. Geçiyoruz. Yukarıda verilen görselde zemin ile tavan arasındaki uzaklık kök yedi yüz yirmi desimetre. Zemine olan uzaklık kök yüz seksen desimetre, tavana uzaklık kök seksen desimetredir. Buna göre çerçevenin boyu kaç desimetredir? Yani şu aradaki mesafeyi soruyor. Şimdi bakın kök seksen, kök yüz seksen, kök yedi yüz yirmi. Bunları biz a kök b şeklinde yazmamız gerekir. Şıklara baktığımız zaman bakın hepsinde de kök beşler görüyoruz. Demek ki ben bu sayıları beşin bir katı şeklinde yazmam lazım. O halde seksen on altı kere beşten dört kök beş olur. yüz seksen de otuz altı kere beşten altı kök beş olur. Tavanla zemin arasındaki mesafe kök yedi yüz yirmi olduğu için bu da yüz kırk dört çarpı beş olur. Yani on iki kök beş olur. Dolayısıyla çerçevenin boyu şu iki mesafeyi toplayıp on iki kök beşten çıkarırsam bulurum. Yani şu aradaki mesafeyi soruyor bana. on iki kök beşten altı kök beş, dört kök beş daha on kök beş olur. on iki kök beşten on kök beşi de çıkarırsam cevabım iki kök beş olarak A şıkkı olur. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. TEKKAL Akademi'de yine güzel sorular, güzel denemelerle deneme çözümleri serisine devam edeceğiz. Mutlaka çözün, durdurun, deneyin, kendinizi görün. Sınava az kaldı, hepinize güveniyorum. TEKKAL Akademi'de öğrenmek ve kazanmak için devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.